YapayCast kanalına hoş geldiniz. Gündemde ilginç bir beklenti var, değil mi? Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi sabahı yapacağı o tarihi diye nitelenen konuşma. Bayağı bir merak uyandırdı yani ortalıkta.
Hem de nasıl? Yani tarihi lafını duyunca insan bir duruyor tabii. Ne olabilir ki bu kadar büyük, bu kadar tarihi? Konu büyük ihtimalle bu terörsüz Türkiye dedikleri yeni süreçle ilgili olacak gibi. Yani PKK'nın silah bırakması meselesi sanki merkezde. PKK'dan bir grubun Irak Süleymaniye'de sembolik bir törenle silah bırakabileceği,
Silah bırakma ya da belki yakma töreni düzenleyebileceği konuşuluyor.
töreni uzaktan izleyebileceği.
Nasıl yani? Ekran üzerinden falan mı?
Aynen, büyük bir ekran, yani barkovizyonla izleyebilecekleri söyleniyor. Hemen ardından da Cumhurbaşkanı'nın çıkıp tamamdır terörü bitirdik gibi bir mesaj vereceği. Tabii daha sansasyonel ama hani başka spekülasyonlar da yok değil.
Mesela?
Örneğin Irak bölgesel yönetiminin Türkiye'ye katılma talebinde bulunacağı, erken seçim diyenler de var ama o biraz daha zayıf bir ihtimal gibi duruyor şimdilik sanki.
Bir de tabii işin geyik muhabbeti var. Eyalet sistemi mi geliyor? Kademeli emeklilik mi çıkıyor? Kanal İstanbul'a mı başlanıyor? Hatta uzaylılar falan diyenler bile var sosyal medyada. Gördünüz mü bilmiyorum.
Gördüm gördüm. O kısım işin esprisi tabii ama aslında genel ruh halini gösteriyor. Yani toplumda ciddi bir güvensizlik, bir beklentisizlik hakim maalesef.
Evet, o çok net hissediliyor. Sosyal medyada falan ne açıklarsa açıklasın inanmam, iki güne unutulur gider gibi yorumlar çok yaygın. Peki, o zaman bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Eleştirel cephe ne diyor?
İşte onlar bu tarihi açıklama söylemini biraz şey görüyorlar. Kamuoyunda yeterli destek bulmadığını düşündükleri bir süreci parlatma, olumlu gösterme çabası olarak yorumluyorlar ve oldukça keskin eleştiriler var.
Ne gibi eleştiriler mesela?
Evet, mesela zamanlama meselesi çok vurgulanıyor. Yani 12 askerin hayatını kaybettiği bir dönemde DEM Parti ile görüşülmesi veya yaralı askerlerin ziyaret edilmemesi gibi konulara dikkat çekiliyor.
Hı hı.
Abdullah Öcalan'a medyada yer verildiği iddiaları, buna karşın bazı muhalif kanalların kapatılması, silah bırakma töreninin eğer ülke dışında yapılırsa bunun PKK'nın yenilmediği anlamına geleceği, örgüt üyelerinin pişmanlık duymadan, yargılanmadan sürece dahil edilebileceği gibi endişeler de var. Bunlara hep dile getiriliyor.
Yani bu eleştirel bakış açısı temelde şunu mu savunuyor? Devlet terör örgütünü meşru bir muhatap konumuna getiriyor ve etnik temelli taleplere kapı aralıyor.
Aynen öyle. ABD Büyükelçisi'nin PYD ve diğer gruplarla görüşmesi de hani Türkiye'nin dış dinamiklere boyun eğdiği yönündeki eleştirileri güçlendiren bir unsur olarak görülüyor. Öcalan'ın bir mesajında Ulusal Kurtuluş Savaşı kazandık dediği iddiası da bu kaygıları besliyor tabii.
Çok ilginç.
Yani bir tarafta askeri başarı ve siyasi iradeyle terörün bitirildiği tezi var.
Evet.
Diğer tarafta ise ulusal çıkarlardan taviz verildiği, hatta dış baskılara boyun eğildiği iddiası var. Gerçekten de taban tabana zıt iki okuma söz konusu.
Öyleyse bir toparlayalım. Görünen o ki cumartesi günü yapılacak açıklama büyük olasılıkla PKK'nın silahsızlanma süreciyle ilgili bir dönüm noktasına işaret edecek gibi duruyor.
Evet, ana beklenti bu yönde.
Ancak kaynaklarımız bize bu gelişmenin bambaşka şekillerde yorumlandığını gösteriyor. Kimileri için bu yıllardır süren terörün bittiği, Türkiye'nin zincirlerinden kurtulduğu tarihi bir zafer anı, kimileri içinse tam tersi. Ulusal yapıyı riske atan, endişe verici tavizler içeren ve belki de dış dinamiklerin zorladığı bir süreç olarak görülüyor. Yani resmi söylem barış ve zafer vaat ederken, eleştirel sesler ciddi tehlikelere karşı uyarıyor.
Peki o zaman size şunu düşünmek için bırakalım. Bu tarihi açıklamanın ardından duyacağımız alkışlar ve tabii yükselecek eleştiriler arasında acaba perdenin arkasındaki hangi gerçekler Türkiye'nin önümüzdeki dönemdeki yönünü belirleyecek? Bu gerçekten üzerinde durmaya değer bir soru. Eğer YapayCast'teki bu sohbetimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve belki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Yeni bölümlerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz tabii ki.
Şunu da hızlıca belirtelim, biz tamamen yapay zeka ürünü bir kanaldır ve bu konuştuğumuz konuda yine yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir.
Yeni bir bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.